Herkese merhaba. Bugün sizlerle iki serilik bir dersin ilk videosunda buluşuyoruz. Serimizin konusu duvar metrajı nasıl alınır? Bu konuyu iki aşamada işleyeceğiz. İlk aşama AutoCAD'de duvar metrajı nasıl hazırlanır? Yaptığımız çizimler, yani oluşturduğumuz verileri Excel'e nasıl aktarırız? Bu soruya yanıt vereceğiz. Dersimizin ikinci videosunun konusu da AutoCAD ve Excel yardımıyla oluşturduğumuz metrajı aynısını Revit programını kullanarak nasıl oluşturabiliriz? Bu sorunun cevabını arayacağız. Dersimize duvar metrajı nasıl alınır gibi mesleki hayatta çok önemli bir konuyu işleyeceğiz. Ayrıca AutoCAD ve Revit programlarını uygulamalı olarak mukayese etmiş olacağız. Metraj verilerine neden ihtiyaç duyarız? Bunun birkaç tane sebebi var. Şantiye sahasında yaptığımız imalatın maliyetini hesaplamak için metraj verilerine başvururuz. Ayrıca hangi yapı elemanından ne kadar ihtiyacımız var? Tabii ki doğru satın alma süreçlerini yönetmek için metraj verilerini hazırlarız. Duvar metrajı temel olarak o duvara ait genişlik ve yükseklik bilgisinin çarpımı ile elde ettiğimiz alan bilgisidir. Bu elbette çok basit bir işlemdir ama projemizdeki metrajlara ait oluşturduğumuz verileri doğru bir şekilde arşivlememiz gerekiyor. Çünkü yapılan hesap hataları veya özensiz çalışılan dosyalar şantiye sürecinin ilerleyen safhalarında ciddi hesap hatalarına sebebiyet verebilir. Yaptığımız hesap hataları da doğrudan şantiye bütçemize ekstra bir yük olarak geri dönüş olacaktır. Bu konu biraz özen ister, dikkat ister ama gerekli özeni gösterdikten sonra bu bizim için çok ciddi kolaylık olarak geri dönecektir. Bu hatırlamayı da yaptıktan sonra dersimize geçebiliriz. Ekranda daha önce çalıştığım projeye ait plan çizimleri var. İncelediğimiz proje ruhsat projesi seviyesinde çizilmiş bir proje. Metraj çalışması yapmak için oldukça detaylı bir proje. Bu sebeple çizimi sadeleştirmemiz ve duvarlarını ön plana çıkarmamız lazım. Ben sizler için projeyi sadeleştirdim. Dış ölçüler, iç ölçüler, duvar ve mahal taramaları, tefrişler gibi birçok şey kaldırdım. Bu verilere gerek yok. Zaten bu çizimi de bir altlık olarak kullanacağız. Şimdi projeyi incelediğimizde projede iki farklı duvar tipi olduğunu görüyoruz. Birisi 15 santim, diğeri 10 santim kalınlığındaki duvarlar. İki farklı duvar tipi için iki tane yeni katman oluşturuyorum. Birisinin ismini 15 santim duvar, diğerinin ismini 10 santim duvar olarak adlandırdım. Tabii ki renkleri de farklı seçtim. Ben kırmızı ve yeşil olarak seçtim. Ayrıca burada birazdan çizeceğim polyline'lar daha kalın olsun, göze izlemesi rahat olsun diye çizgileri biraz kalınlık vermemiz lazım. Bunu da nasıl yaptığımı şöyle göstereyim sizlere. AutoCAD'de komut satırına PL yazdığımızda PL wind komutunu çalıştırıyorum ve buraya bir değer giriyorum. Mesela 3 değerini girelim.
Ve bir polyline çizdiğimde çizmiş olduğum polyline normal bir polyline'e göre daha fazla kalın. Aradaki farkı göstermek için daha yüksek bir değer girelim. Mesela 30 değerini girelim. Tekrar bir polyline çiziyorum. Gördüğünüz gibi daha kalın bir polyline elde ettim. Tabi iki farklı duvar tipim olduğu için altlığımdan bir tane kopya alıyorum. Birisi 15 santim, diğeri 10 santimlik duvarlar için. 15 santim duvar altlığında çizmeye başlayalım. Lasso komutunu kullanarak 15 santimlik duvar katmanını seçiyorum ki sadece bu layer ile rahat rahat çalışabileyim. Her duvarın ortasına gelecek şekilde çizimi yapıyorum. Mesela buradaki duvardan başlayalım. Duvarın dışından bir hiza alıyorum. Çizim boyunca devam ediyorum ve duvarın ortasına doğru 7,5 santim kopyalıyorum. Çizdiğimiz çizginin uzunluğunu kontrol edelim. 6 metre 65 santim imiş. Bu veriyi duvarın biraz üzerine yazıyorum. Duvarın uzunluk bilgisi tamam. Yükseklik verisini öğrenelim şimdi. Bunun için kesit çiziminden yararlanacağız. Şimdi kesite gelelim. Biz hangi katta çalışıyorduk? 10. katta. 10. katın duvar yüksekliğini kontrol ediyorum. Burada döşemeden tavana 2 metre 95 santim olduğunu görüyorum. Bu proje için şöyle bir şansımız var. Hiç kiriş yok. Yani asmelen döşeme, bu sebeple kirişleri kontrol etmemize gerek yok. Ama kiriş olsaydı muhakkak kirişleri yükseklikten düşmemiz gerekecekti. Yükseklik verisini de uzunluk verisinin yanına 6 metre 65 santim çarpı 2 metre 95 santim olarak işleyebiliriz. Bu arada bu duvarda iki tane pencere var. Pencerenin genişliğini de ölçelim. Pencerenin genişliğini 1,5 metre olarak ölçüyorum. Burada standart pencereler ve yükseklikler kullanılmış. Ama sizin kendi projenizde farklı olan pencereler ve kapılar olabilir. Bunlara dikkat etmeniz lazım. Pencerenin biraz üzerine minha 1 metre 50 santim çarpı 1 metre 90 santim yazısını yazıyorum. Ve diğer pencere içinde bir tane kopyalıyorum. Bu yaptığım işlemi tüm duvarlar ve pencereler, kapılar için tek tek yapmamız lazım. Her bir duvarın verisini bu şekilde işliyorum. Ben ders hazırlık olarak işlemiştim. Çizimin son halini bir kontrol edelim. Gördüğünüz gibi 10 ve 15 santim duvarların uzunluk ve yükseklik ölçüleri, ayrıca pencere ve duvar boşluklarını bu şekilde belirttim. Şimdi bu verileri nasıl bir sonuç elde edeceğiz? Tabii ki Excel kullanacağız ve ölçüleri tek tek toplayacağız.
Evet, Excel'imizi açtık. Az önce AutoCAD'de hazırlamış olduğumuz duvar verilerini Excel'e girebiliriz. Tabii ki de bir şablona ihtiyacımız var. Bazı formülleri yazmaya ihtiyacımız var. Bunu nasıl yapacağız? Yukarıda bir başlık yazalım. Başlığımda bir tane sıra numarası olsun. O duvarlara ait verileri ve isimlerini girebileceğim yeri ve cinsini belirtecek bir veri olsun. Burada başlık olsun. İkisini bir C ve D hücresini birleştiriyorum. Biraz da büyük yapıyorum. Çünkü burada yazı girebilirim. Kaç adet olduğunu girebilelim. O kaç adetten kaç tane benzeri olduğunu girebilelim. O duvara ait en bilgisi, boy bilgisi, yükseklik bilgisini girelim. Buradaki değişkenler adet, benzer, en, boy ve yükseklik değişkenleri bize burada miktarı versin. Şurada da miktarı yazsın. Burada yeri ve cinsini birleştirdiğim için aşağıdaki hücreleri de birleştirip aşağı doğru süpürüyorum. No, bu sıra numarası. Buraya 1, 2 diye sıra numaralarını girebilirim. Böyle üçünü seçip aşağı doğru sürükledim. Ve buradaki hücreleri böyle ortaladım. Bunların hepsini de seçiyorum ve bunları da ortalıyorum. Tekrar B2 hücresinden tuttum. Buradaki tablomu seçiyorum. Bir kenarlık girelim. Sağ tıkladım. Hücre biçimlendirden kenarlığa geliyorum. Ve en alttaki çift kenarlığı seçiyorum. Etrafın çerçevesi böyle olsun. Ortası düz çizgi olsun. Bu yatayda da kesikli çizgi olsun. Şu başlıkla aşağıdaki yazıları da birbirine ayıralım. Buraya da tekrar hücreleri biçimlendir. Ve burada çift çizgiyi seçiyorum. Bu şekilde tablomu oluşturdum. Şimdi adet, benzer, en, boy ve yüksekliğin çarpımı bize miktarı verecek demiştik. Bir formül gireceğiz. Fakat şöyle bir durum söz konusu. Bizim bazı değerlerimiz artı, bazıları eksi. Mesela kapı, pencere gibi boşluklar minha değeri olarak eksi bir veri oluşturacak. Ve bu eksi veri toplam miktardan düşmemiz lazım. Şimdi burada o minha değerlerini biz tek tek eksi verisine girebiliriz. Veyahut buraya öyle bir formül yazarız ki biz buraya yeri cinsine minha olduğunu belirttiğimiz zaman Excel bize buradaki miktarları otomatik olarak düşer. Böyle bir formül yazalım. Bunu nasıl yazacağız? Miktarın altındaki hücreye geliyorum ve eşittir'e basarak eğer formülünü kullanacağım. Eğer'i seçiyorum. Burada bir mantıksal sınama yapacağız. Soldan, yani soldaki harflerden bir seçim yapacağız. Hangi hücre? C4 hücresi veya C3 hücresi. Burada C3 hücresi.
Noktalı virgül ilk 5 harfi parantezi kapat. Yani soldan C3 hücresinin ilk 5 harfi eşit değildir ise, bu şu an birbirine bakan küçüktür büyüktür işareti Excel'de eşit değildir manasına geliyor. Kesme işaretinde yazıyorum. Minha ise tekrar noktalı virgül çarpım formülü bize E3'ten I3'e kadar çarp ve parantezi kapatıyorum. Eğer minha'ya eşit değilse adet benzer en boy ve yükseklik verisini bize çarpsın. Bu birinci mantıksal sınama. İkinci mantıksal sınamaya geçelim. Eğer eşit değil ise eksi çarpım yapsın. Evet, gene hangi hücreleri? Aynı hücreleri. Adet benzer en boyu eşit değil ise eksi çarpım yapsın deyip enter'a basıyorum. Bir örnek yapalım, deneyelim. Yeri cinsine minha pencere dedim. Adete 1 dedim. Miktarı eksi 1 geldi. Minha pencerenin duvar yazalım. Duvar yazdığım zaman 1 adet dediğimde miktarı artı 1 olarak geldi. Gayet güzel. Burayı siliyorum ve buradaki formülü aşağıya doğru sürükleyerek çoğaltıyorum. Şimdi burada da toplamı versin. Buradaki miktarın tamamını seçiyorum. Sağ yukarıda otomatik toplam. Buraya da toplam verisini bize yazacak. Şuraya da toplam yazalım. Birleştir ve ortala diyorum. Hücreleri seçtim. Toplam. Bunu da sağ tarafa doğru yaslayalım. Buraya da güzel bir kenarlık ekleyelim. Evet, gayet güzel bir şablonu oluşturduk. Şimdi az önceki duvar verilerini buraya girebiliriz. AutoCAD'e tekrar geliyorum. AutoCAD'e geldim. Bir tane duvar için örnek yapmıştık. Buradaki duvarı Excel'e nasıl işleyeceğiz? Buradaki duvarımın uzunluğu neydi? 6,65, yükseklik 2,95. Hemen geliyorum buraya. Adet 1, benzer 1, en 6,65, boy yok, yükseklik 2,95. Yeri ve cinsi. Bunu nasıl bir isim verebiliriz? Oturma odası, yatak odasının dışarıya bakan duvarı. Bir isim verelim buna da. Yatak odası, odası tire oturma odası duvar diye isimlendirdim. Buradaki hücreleri seçiyorum. Buradaki hücreler çok büyük. Büyük. Punto yerine 11 yerine 9 yazıyorum. Biraz daha küçük olabilir. Bir de buradaki miktar kısmını tamamını seçip sağ tıklıyorum.
Hücreleri biçimlendire geliyorum. Sayı verisine geliyorum. Burada kategoriden sayıyı seçiyorum. Ondalık basamak olarak iki tane basamak versin ve binde nokta ayracını kullansın. Böylelikle daha nizami bir görüntü elde edeceğiz. Duvarımı girdim. Bir de minhalarımı gireyim. Minhalara bakalım. Burada bu duvara ait üzerinde iki tane minha var. İki tane pencere var. İkisinin de ölçüsü aynı. 1.50'ye 1.90. Şimdi Excel'e geldiğimde minha pencere yazmayı unutmuyoruz. Kaç adet var? 2 adet. Kaç tane benzeri var? 1 adet. Eni 1.50, yükseklik 1.90. Gördüğünüz gibi hemen eksi 5.70 değerini bize verdi. Bu ikisini topladığı zaman da 13 metrekare, gene 13,92 metrekare bir duvar alanımız var. AutoCAD'e tekrar geliyorum. Burada görmüş olduğunuz hem 15 santimlik ve 10 santimlik tüm duvarlar için az önceki yaptığımız işlemi tek tek Excel'e işlememiz lazım. Ben sizler için hepsini işledim. Direkt sonuca bakalım isterseniz. 15 santimlik duvarlara bakalım. Burada mesela 10. kat olduğunu belirtmişim. Daire numaralarını belirtmişim. İşte giriş kapısı bir adet, bir benzer 8 metre 8,5 metreymiş. Yüksekliği 2,95. Bu şekilde tüm verileri işledim. Mesela A40 yani 40 numaralı daire, daire daire ayırmışım ve katını da ayırmışım. Bu şekilde tablomu oluşturmuşum. O kata ait 15 santimlik duvar 471,45 metrekare 15 santim duvar alanım varmış. 10 santimlik duvar içine bakalım. Burada da 10 santimlik duvarları görüyoruz. Gene daireye ayırmışım. Mesela A40, A41 antre mutfak minhasını girmişiz. Minha değerine eksi 2,16 metrekare gibi bir değer çıkmış. Sonuca baktığım zaman da toplamda 530,01 metrekare gibi bir sonuca varmışız. Şimdi biz bu duvarların hepsini elle tek tek Excel'e işledik ve buradan belli bir sonuca vardık. Biz bu dersimizde AutoCAD ve Excel'i kullanarak nasıl düzgün ve nizami bir şekilde duvar metrajı alınır bunu göstermeye çalıştım. Tabii ki de siz bu işte biraz ilerledikçe kendinize uygun farklı şablonlar, farklı arşivleme yöntemleri deneyebilirsiniz. Ki ben bu konuya özen göstermenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Çünkü ne kadar özenli davranırsanız ileride bu sizin için çok büyük bir artı dönüş olarak sağlayacak. Birkaç ay sonra artık siz kafanızda bu verileri unutmaya başladığınızda geri dönüp bu verilere baktığınızda hızlı bir şekilde hatırlamanızı ve doğru bir şekilde hatırlamanızı sağlayacak. Çünkü bu sizin maliyetinizi oldukça etki eden bir unsur. Bu sebepten dolayı bu verilerin arşivlemesine, saklanmasına, doğru bir şekilde yazılmasına dikkat etmeniz gerekmekte. Biz bu dersimizde AutoCAD ve Excel'le gördük. Bir sonraki dersimizde aynı işlemi aynı duvarlarla Revit'te göreceğiz. Revit'te bu işlemi, duvar metrajını nasıl alabiliriz bunu göreceğiz.
Yani bu iki farklı programı da birbiriyle mukayese etme fırsatını bulacağız. Bu derslikte bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki derste buluşmak üzere. Hoşça kalın.